Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bahçede çocuklar çalışıyor. Amca çocukları bunlar. Sesim geliyor mu? 1 2 3 deneme amca çocukları.
Hala.
Evet.
Sizin depremin orada, ay depreme dayalı yer ne var? Hala sizin evin orada depreme dayanıklı bir yer var mı?
Hayır.
Senin asla.
Bizim evimiz depreme dayanıklı yapıya göre yapılmış yaylı bir sisteme sahip değil.
Bizim ev sahip. 2010'da yok.
Sizin eviniz yapılırken yaylı sisteme göre mi yapılmış?
2010'da yapıldı o ev hala.
Hangi evden bahsediyorsun?
Kaldığımız evde şu an.
Hangi aldığınız ev?
Kaldığımız ev.
Tamam da yaylı sisteme göre mi yapılmış? Ha, yaylı evler nerede kaldı?
Hayır, Kocaeli'de biliyorum ben.
Tamam da siz ne yapıyorsunuz? Oturuyor musunuz? Fındık mı topluyorsunuz?
Bunlar yavaş olduğu için ben oturuyorum.
Oo, en çalışkan kim? Hadi.
Aa, geride kalıyorsun.
O değil de hep bana bıraktılar hala ya.
Neyi sana bıraktılar?
Bana bıraktılar. Ben şu öyle yarısını ben topladım bunu.
Ben de topladım havaya.
Ha, ben şöyle. Anne YouTube'a atmayacaksın inşallah.
Öyle şurası benim yani.
Evet, YouTube'a atacağım.
Hayır, benim yüzümü bulurlar.
<laughs> Ne yapayım?
<laughs> Bana yüz. Ne oluyordu onlara? Hani haberlerde göstermek. Bulurlar bulurlar.
Buğula mı bulurla mı?
Bulurlar.
Ben bile söyleyemiyorum.
Bulurlar.
Aferin aferin. Güzel iş yapıyorsunuz.
Sen mektebe gireceksen gir, biz çektik.
Aynen biz mektebe çektik ama içine.
Girdik.
Şimdi burası Subyan Mektebi. Subyan Mektebi. Biz zamanında çocuklar girmiş.
İçine girdik.
Pencere de görünmüyor ya. Şurada pencere var.
O yana üst katını çekiyorsun. Yukarı çıksan gözüküyor Allah.
Aynen ben içini çektim, çok güzel içi.
Şu pencere giren.
Çok mu güzel içi?
Evet.
Yarasalar var orada.
Bir tane.
Bir tane var, o da bizden korkuyor.
O da çatıya yatmış. Kaçıyor.
He.
Orada bir tane oturak gibi bir şey var. Işık alımı çok güzel.
Oturak değil, hocanın masası o. Herkes evet ders vermeye gidiyordu buraya biz hocaya.
O kadar geniş yani. Ama
Işık alımı çok güzel ama.
Her taraftan penceresi var çünkü.
Evet, çok güzel ama işi.
evet.
Bir halı flex döşeyeceksin.
Tuvaletin orada bir tane
Al sana ev, alt katı da mutfak yapacaksın.
Aynen ben geldim zaten.
tuvaletin orada yumurta var. Biri yumurta taşımış.
Ne yumurtası?
Evet. Tavuk yumurtası direkt kırdığında.
Yumurta ben içini kırdım, tavuk yumurtası çıktı.
Kırlangıç yumurtası.
Ne? Ben kırdıydım.
Kırmasanız iyiydi.
Ama hayır ya, tavuk yumurtasıydı, sarıydı.
Kırlangıç yumurtası ne? Hayır.
Tamam, kırlangıç yumurtası da tavuk yumurtasına benziyor.
Hayır, içinden sarısı beyazı çıkıyor.
Ama hayır, çarşı yumurtasıydı.
Normal yumurtası.
Tarih falan yazıyordu.
Normal yumurta böyle kırdığında beyazı sarısı çıkıyor ya. Ondan.
Çıktı mı içinden?
Hı.
Yakın gelmiş o zaman.
Evet, çürümemişti, vardı hala.
Biri bize büyü mü yaptı acaba?
Yok be.
Yok artık.
Birazdan incelemeye gidelim. Hadi size kolay gelsin. Ben gideyim.
Gidersen bize de çağır ya.
Tamam, girersem size çağırırım. Kendinize iyi bakın. Video kanalımda görüşürüz. İzleyin videomu, beğenin.
Tamam.
Görüşürüz.
Beğeniyoruz zaten.